Kars, zengin bitki örtüsü ve geniş meralarıyla hayvancılığın önemli merkezlerinden.
Sahip olduğumuz meralar, yaylalar hem küçük baş hem de büyük baş için bizlere çok önemli bir mesaj veriyor. O mesajda hayvancılığı mutlaka geliştirmemiz, üzerine koymamız, hem küçük başı hem büyük başı belli bir noktaya getirmemiz hem ilimiz için hem de ülkemiz için önemli bir zorunluluk.
"Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var projesi Kars'ta da hayata geçirildi. Proje nedeniyle Kars'ın Bulanık köyündeki törene katılan Kars Valisi Türker Öksüz, kentin sahip olduğu bir milyonun üzerindeki hayvan varlığıyla ülke sıralamasında üst sıralarda yer aldığını söyledi.
bir milyon iki yüz bini aşan artık bir hayvan varlığına sahibiz. Bu bizim için çok önemli. Üst sıralarda yer alıyoruz. Ama biz bunu üzerine koyarak çoğaltmak zorundayız. Hem büyükbaş hayvanımızı hem küçükbaş hayvan sayımızı yukarılara çekmek durumundayız.
Kentte devlet desteğiyle faizsiz kredi desteğinin sağlandığı otuz üç köyden otuz üç kişinin yararlandığı proje kapsamında üç bin seksen dört koyun dağıtıldı.